İngilizce konuşmak çok kolay derslerinde bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Sıfatlardan bahsedeceğiz. Yani soğuk daha soğuk, en soğuk. Kolay daha kolay, en kolay dediğimiz şu sıfatlardaki derecelendirme. Nerede kullanılır? Günlük hayatta bakın iki şeyi birbirine kıyaslarken kullanırsınız. İki nesneyi kıyaslarken, üzerine konuşurken bunları kullanabiliyorsunuz. Yani aslında bir nevi kıyaslama ve enlerden bahsetme üzerine kullanılan bir kalıp. Hep ne diyoruz? Basit düşünmek lazım. Kompleks şeylere kesinlikle yer yok. Sıfatlar. Dolayısıyla sıfatlardan bahsederken sevgili insanlar birkaç tane sıfat alacağız hemen şu tarafa ve diyeceğiz ki bir, ne diyoruz bakın? İşte 5-6 tane temel sıfat. Bunların üzerine dans edeceğiz sevgili insanlar. Sıralamadan bahsederken ve sıfatları derecelendirirken bilmemiz gereken en önemli nokta şu. Çok heceli tek heceli meselesi var ama bu tabii Türkçedeki gibi değil. İngilizce'deki hece sayısı dediğimiz şey şu. Bir kelimeyi telaffuz ettiğiniz zaman kaç tane sesli harf duyuyorsanız o kadar hecedir aslında. En kolay yöntemi bu. Bakın ne diyoruz? Big, cold, hot. Hep tek sesli ama interesting. Bakın birden fazla. Expensive ya da beautiful. Sayı, sesli harf sayısı hep birden fazla. Dolayısıyla çok heceli tek heceli iki tane ayrım var. Görelim. Ne diyoruz? Bakın sıfatlar. Cold. Daha derken bizim yapmamız gereken şey, bakın daha derken tek hecelilerde colder. Sonuna er ekleniyor. Colder. Ve tabii ki than'le beraber kullanacağız. Çünkü hep bir şeyden daha soğuk, bir yerden daha büyük, bir yerden daha soğuk derken kullanacağımız yapı. Ne diyoruz? Colder than. En soğuksa başına the, cold ve artık est geliyor. The coldest. Dolayısıyla cold, soğuk. Colder than, daha soğuk. The coldest, en soğuk. Ne diyeceğiz? Büyük, big. Daha büyükse bigger ve than, en büyükse the biggest. Değil mi? Çok basit. Sıcak neydi? Hot. Sıcak, hot. Daha sıcaksa hotter than, en sıcaksa the hottest olacak. Yine aynı şekilde bakın old, yaşlı ya da eski. Daha yaşlı ya da eski ise older than. En yaşlıysa the oldest. İşte tek hecelilerde çok basit sevgili dostlar. Mantık bu. Daha soğuk, colder, en soğuk, the coldest. Bitti. Çok hecelilerde ise artık yapacağımız şey şu. Neydi? İlginç. Interesting.
Daha ilginçse bakın başına more geliyor. More interesting ve tabii ki bir şeyden diyeceğimiz için more interesting than. En ilginçse enlerdir artık the most kullanıyoruz arkadaşlar. The most interesting diyeceğiz. Yani ilginç, daha ilginç, en ilginç diyeceğiz. Çok basit. Ne var sırada? Expensive, pahalı. Expensive. Daha pahalıysa ne yapacağım? More expensive than. En pahalıysa the most expensive. Süper. Beautiful. Ne demek? Güzel. Beautiful. Güzel. Daha güzelse more beautiful. En güzel ise the most beautiful diyeceğiz sevgili dostlar. Güzel, daha güzel, en güzel. Güzel, daha güzel, en güzel. O zaman ne yapalım? Şimdi biraz cümle kuralım. Çanakkale, Antalya'dan daha soğuk. Çanakkale daha soğuk Antalya'dan. Hemen görelim ne diyeceğiz? Çanakkale is. Soğuk neydi? Cold. Daha soğuksa colder than. Çanakkale is colder than Antalya. Bakın bitti. Peki. İstanbul Muğla'dan daha büyük. İstanbul. Büyük neydi? Big. Daha büyükse bigger than. İstanbul is bigger than Muğla. Güzel. Çok iyi. Peki ben senden daha yaşlıyım. Ben, I am, yaşlı neydi? Old. Daha yaşlıysa older than. Kimden? Senden. I'm older than you. I'm older than you. Ben senden daha yaşlıyım. Devam. Ferrari Porsche'dan daha pahalı. Ferrari is pahalı neydi? Interesting. Daha pahalıysa more interesting than neydi? Porsche. Ferrari Porsche'dan daha pahalı. Peki.
Ben senden daha güzelim. Nasıl derim? I am. Güzel, beautiful. Daha güzelse more beautiful than. I am more beautiful than you. I am more beautiful than you. Pardon. Konya en büyük şehir. Ne diyeceğim? Konya is. Büyük neydi? Big. Daha büyük, bigger than, en büyük. The biggest. En büyük şehir. The biggest city. Değil mi? Şehir. Konya is the biggest city. Konya en büyük şehir. Konya en büyük şehir. Konya is the biggest city. Peki. İzlanda en soğuk ülke. İzlanda yani Iceland is, soğuk neydi? Cold. En soğuk, the coldest. Is the coldest country, ülke. Harika. Siliyorum.
Artık dördüncüye gösterebiliriz.
Antalya Çanakkale'den daha sıcak. Antalya. Antalya is, sıcak neydi? Hot. Daha sıcaksa hotter than. Antalya Çanakkale'den daha sıcak diyelim. Ama but Adana en sıcak şehir. But Adana is, en neydi? The ve sıcak derken the hottest city. En sıcak şehir. Güzel. Ne dedik? Pardon, Ford Renault'dan daha pahalı. Ford is, pahalı neydi? Expensive. Daha pahalıysa more expensive than Renault. Ama Bentley en pahalı araba. But Bentley is, en pahalı derken ne diyeceğim? The most expensive, en pahalı araba. The most expensive car diyeceğim. En pahalı araba. İşte sevgili dostlar, İngilizce konuşmak bu kadar basit. Sadece biraz dikkat, sadece cümle kurmaya çalışmak. Her şeyin anahtarı bu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.